Lücescu'yuz falan soruyor. Sen Lücescu'nun avukatısın diyelim. Mesela yani. Yok Avukat Avukatısın. Yani. Birinci Sorun. soru. Sayın avukat. <laughs> Aynı Lücescu ve Beşiktaş daha beş ay önce, altı ay önce bu hakemlerle yüzüncü yıl şampiyonluğu aldılar mı? Aldı. Hiç. O, Hiç. o zaman dedi de ki mi? Beşiktaş yüzüncü bir yıl şampiyonluğunu... Sen ne diyorsun? Avukat sensin. Soru de. bir. A, geldi mi? Aldı mı? Aldı. İkinci soru avukat bey. Aynı Beşiktaş bu hakemlerle şampiyonluğu alırken lehine hakem hataları yapılmadı mı? Yapıldı. Yapıldı. Güzel. Üçüncü soru. müvekkiliniz Sayın Üçesku'nun tavır ve davranışları ve söylemlerini <laughs> çok objektif bakarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Objektif Beşiktaş'ta Adnan Aybaba içi sevgi dolu saygı dolu Adnan Aybaba değil de nalet tarafsız bir Adnan Aybaba olarak Sayın Üçesku'nun tavır ve davranışları ve söylemlerini nasıl yorumluyorsunuz? Hocam ben size bir şey söyleyeyim mi? Delirmiş dediniz değil mi? Kafayı yemiş dediniz. Evet. Kafa bu da psikolojik musunuz? bir soru. Ben size bunu da söyleyeyim. Güzel. Psikolojik bir sıkıntı mı var? Var. Ay şimdi soru şu. Reşit Açıcı var bu sıkıntı. Sayın Avukat bir sorum ben daha var size. size. Hakeme psikolojisi iyi olmayan bu maç için diyen Luchescu'nun bugün acaba maç için psikolojisi mı sizce? Bu tartışılır. Ya az önce cevap verdiğiniz zaman. Bu tartışılır. Teşekkür o, canım, ederim. Başka